öpmem! Niye? Kazayla omuzuna dokunsam bayılıyorsun! Öpsem, mefta olursun herhalde! Ay gene beni reddetti! Ne olacak benim halim? Afrika sahasına giriyormuş ha! Bütün köy mü yahu? Hemen satmayalım! Düşünmekte fayda var. Muhtarla baş başa konuşalım da sonra hmm. karar veririz. Bu ağaya güven olmaz. Hı. Haklısın. Sizin köylüler düşüne dursun. Gidip karşı köyde de tezgah kuralım. ağa yardımcı olur. Muhtar götür beyleri selam da söyle. Tamam, buyurun gidelim. Ne oldu ha? Kimse satmaya yanaşmıyor. Düşünüyorlar. Birazdan tek tek gelirler. Merak etme. ...Kölü kısmısı işte. E tartacak, biçecek, ama sonunda satacak. <gülüyor> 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 karşı köyde de bir tezgah kurmak lazım. Malum, ne kadar arazi satın alırsak payımız o kadar yükselir. Haklısın. Muhtar, beylere yardımcı ol, karşı köyün ağasına götür. Numan Numan'ı tanırım. Bize yardımcı olur. Hadi buyurun gidelim. Buyurun. Ya bu, İstanbul'daki tek holdingin müteahhitlerinden Yaşar Bey değil mi? Hı? Ne arıyor burada? Yahu bu Ankara'daki çok holdingin müteahhitlerinden Ferruh Bey değil mi? Ne arıyor burada? Merhaba. Selamünaleyküm. Merhaba. Merhaba. Hürmet ederim Yaşar Bey ya. Hayrola? Hangi rüzgar attı sizi buraya? Civarı şöyle bir kolaçan etmeye gelmiştim. Ya siz? E, ben de. Ben de. İyi günler. İyi günler. İyi günler. <laughs> Allah. Eşi var acaba burada, hayırdır inşallah. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Aleykümselam. Vay namussuzlar! Bizden evvel davranmışlar. Bizim de faaliyete geçmemiz lazım patron. Hemen bir tellal bulalım, hadi bakayım, çabuk koş! Öteki firma faaliyete geçmiş bile beyim. Allah kahretsin, nereden haberler oldu? Bir şeyler yapmalıyız. Hemen tellala bulalım. Ey ahali! Duyduk, duymadık demeyin! Malınızı yok pahasına vermeyin! Karşı köyde Said Ağa tarlanıza yüzde on fazla veriyor! Duyduk, duymadık demeyin! Yahu Said Ağa'ya bak, yüzde on fazla veriyor. Numana göz göre göre yüzde onumuzu deve edecekti. Ben size demedim mi... ...bu Numan Ağa'ya güven olmaz diye? Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin! Malınızı yok bağısına vermeyin! Karşı köyde Numan Ağa, ...tarlanıza yüzde on fazla veriyor! Duyduk duymadık demeyin! Duymadık demeyin Numan ağaya bak Yüzde on fazla veriyor Ama biraz sabırlı olmaktan fayda var Benim Numan güvenim sonsuzdur Ona danışacağım Bir gidip fikir almayı düşünüyorum Yahu tarlaları sattık diyelim Sonra ne yapacağız Ondan sonra kümesiz kaz gibi ortada dönüp duracaksınız ha? Sen satmıyor musun Satmazsam ne olacak Kıyamet mi kopar hem ne diye satayım? Satmayacağım. Heh, i̇şler düşündüğümüz gibi gitmiyor. Köylü tedirgin. Onu toprağından ayırdın mı? Sudan çıkmış balığa döner. Onları ikna edecek başka bir şeyler bulmalıyız. Tamam. Yarın sabah hoparlörleri takalım. Marşlar da çalalım. Baş üstünü. Arada konuşma yaparız. Ben konuşma metnini hazırlarım. Evet evet. Bunu iyi akıl ettiniz. Evet, teşekkür ederim. Ha konuşmayı ben yaparım. Hitabet kabiliyetim kuvvetlidir. <laughs> Aslan Muhtar. <laughs> Ana! Hele aç şu radyoyu! Gene ihtilal mi oldu ne? Tek muhterem sarı kavak köylüleri! Allah zevalı vermesin. vermesin! Devletimizin büyükleri her bir şeyi inceden inceye düşünmüşlerdir! Hükümetimiz toplu... Dile ederseniz bir apartman kapıcılığı kafar. Yakın bir zamanda köşeyi dönersiniz. Karılarınız gündeliğe gider, kısa zamanda zengin olursunuz. Böylece refah içinde yaşarsınız. Zaten karılarınız. karşılıksız bırakmayacağız. Son müjdemizi açıklıyorum. Arazinize dünkü fiyattan yüzde elli daha fazla vereceğimi ilan ediyorum. Kapıcılık deyip de geçme arkadaş. Doğru. Benim bir asker arkadaşım vardı. İstanbul'da kapıcıydı. Altında arabası, beş dairesi vardı. Ben de duydum. Eğer bir kapıcılığı garanti ederlerse... ...bu firmaya satarım arkadaş. Ben de satarım. Kahvecilikten iyidir. Tabii. Fazla düşünme vatandaş! Bize gel bize! Malını bizim firmamızda değerlendir. Köyde davullar çalıyor ana! Yine bir düğün vardır muhakkak! Tamam, Ayşe'nindir bu düğün! Helal valla Sait ağaya! Sonunda kızını kakalayacak birini buldu! <laughs> Elini çabuk tutsaydın, o kızı şimdi sana alırdık! Aman düşman başına öyle kız be ana! Neyse, ben bir an Hı. önce gidip Sait ağaya bir hayırlı olsun Hı. diyeyim! Ne? Yok babam. Ay çok şakasız. <laughs> <laughs> Öyleyimdir. Tebrik ederim Ayşen. Evleniyorsun ha? E, evlenmek mi? Elif, ay koş bana bir şeyler oluyor. Elif koş. Ah, ne oldu? Yine bayıldı mı? Bu kız da amma illetli ha. Vay bunun kocası olacak kişiye. Böyle her aklına estikçe bayılır mı bu? siz buyurun içeri. Ben ablamla meşgul olurum. Babam sizinle görüşmek istiyordu. İyi. Bir de hayırlı olsun derim kendisine. Ah bayram! Ah. Köy bayram yerine döndü. İşler açılacak. İnşallah ikimiz için de hayırlı olur İnşallah. ha. İnşallah. Oo buyur bayram hoş geldin. Hoş bulduk Sait ha. <laughs> otur otur. Eh hayırlı olsun. <laughs> Sağ ol bayram. Çok iyi bir seçim yapmışsınız.